Agalar beni niye çağırdınız? Bir meslek bul artık lan. Evet oğlum, meslek bul. Ben mesela Backrooms'un güvenliğini sağlıyorum. İçeri kaçak biri girsin diye Backrooms'ta duruyorum. Çalıştığım günler cuma, cumartesi, pazar. Tabii bugün biraz Backrooms işini aksattım da ne? Video için. Ana oğlum ne rahat rahat. Niye meslek bulacağım ki ben? Ne bakıyorsun lan? Ben dokuz yaşındayım. Ben bile sen çalışmadığın için mesleke girdim hani şimdi. Hmm, bu kadar yani. Sen çalışmıyorsun, para kazanmıyorsun. Biz nasıl ekibimizi geçiştiriyorsun sanıyordun? Tamam, ne mesleği yapacağız? Hayır. Hay ben böyle işin. Tipime bakın ya. Lan ne oluyor? Lan! İki taraftan çocuklar geliyor. Ya. Bayon ve. Oğlum lan! Ne oluyor lan? Çocuk baskından ayarlayayım. Lan! Bundan ne çıkıyor? Bayon ver! Lan! Nereye kaçacağım? Lan burada pusu kurmuş lan anasını. Balon ver. Balon ver. Balon ver. Ne oluyor anasını? Tamam tamam tamam. Şuradan yapayım. Lan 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 lan. Heh, burada beni yakalayamaz. Ben mi yanlış gördüm? Balon ver. Git lan. Ha. Yaşasın, sonunda işten çıkarabileceğim. Kovulacağım be. İşte bak. Deli mi lan? Kovulacak diye soruyor. Ne diyorsun lan? Kovulacağım da kovulacağım, kovulacağım da kovulacağım.
Bunların yaptığımı söyleyeyim de kovsun Fatma. Kovuldunuz. Bay bay. Ne oluyor ya? Aa, normale dönmüş. Güzel. Şimdi diğer listemizdeki meslek madencilik. Hayır. Şurada maden yapacakmışım. Madene gidelim. Aslında bu meslek... Kömür buldum ben. Güzel. Bu meslek tam benlikmiş ya. Güzel meslekmiş bu. Ben bunu yaparım. Işığım da fazlası. Kontrol edeyim şurada bir anladığım maden var mı? Yok. O ne lan? Neyse herhalde bir şeyin gölgesi. Lan gölge benim üzerime geliyor. Lan. Sen nesin lan? Nasıl? Gel lan buraya. Beni on milyar trilyon katrilyon uykumdan uyandırdı. Lan öyle bir sayı mı var anasını? Ah! Onun Lan ben niye buraya tutundum? Gelmiyor lan. Kovuldunuz. E ne zaman normale döneceğim? E, diğer ne meslek vardı? Yok yok bu olmaz. Im, ne diyor? Bakayım. Şey, taksici. Benim arabam yok, bu da olmaz. Zaten bu oyunda araba yok. Aslında var. Da kime alacağım ya? Tek kişilik araba. Lan meslekleri bitirdim mi? Yok ne bitmesi daha. Bilim adamı var ya. Doktor var. Bilim adamı var. Tamam bilim adamı olmaya hazırım. Niye bunu taktığımı sormayın. Olayı patlatacağım. Falan filan olacak. Bir şeyler olacak işte. Lan nerede? Şşt. Ne oldu lan bilim ayısı adamı? Neyse sen aldın. Bilimi nerede yapacağız? Futbol sahası mı? Futbol sahası ne alaka oğlum? Nerede yapacağız? Bilimi kapalı bir alanda yapmayalım. Senin evinin bodrumu olabilir.
Allah'ım yarabbim. Şaka yaptım. Buldu. Ben nereye gidersem sen de oraya git. Tamam. Lan düştüm. E nerede? Futbol sahasına gitti. Orada mı bilim yapacağız? Aslında nerede yapacağız yani? Bilim yapacak yer yok anasını. Tamam, ne yapacağız? Sen gel bakayım, gel gel gel. Benim burada gizli bilim odam vardı. Bu her şeyin odası oluyor. Benim de bilim odam oldu artık yani. Burada bilim yapabilirim. Geliyorum. Ne bilimi yapacağız? Minik bir şeyle başlayalım. Asit yapacağız. Şunla şunu karıştır. Şunu az koy. Bunu bu an bu şişeye dolduruyor. Kadarını biliyoruz. Öyle yapılmaz bu arada bu. Şöyle bir buraya böyle koyacaksın. Bunu da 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 bütün hepsine. Sonra şunu da da. Ne oluyor lan? Ananı. Ne lan? Gel buraya. Gel dedim. Lan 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 bilim adamı radyasyondan bayılmışlar lan. Radyasyon yanıyor. Kapat lan. Kesinlikle ben hiçbir şey yapmadım, yapmadım. Yapmadım yani, kesinlikle suçlu değil. Sıradaki meslek güreşçi, boksçu gibi spor şeysi. Güreş, güreş. Boksçu, boksçu. Hemen sağa gitmeliyim. Maçın başlamasına bir dakika kalmış. Nerede lan sağ? Sağ nerede? Ha doğru, futbol sahasında güreş tarzı antrenmanlar da yapılıyordu. Aa, kimse gelmemiş lan, ben erken gelmişim. Şu topu atalım. Savaşacağım rakip nerede? Baylar ve Ayı ve gecenin öfkesi. Gecenin öfkesi bana bir yerden tanıdık geldi benim. Ayı ve gecenin öfkesi büyük bir kalpış, kalpış, kalp, karşı savaş, kapış tutulacak. İyi seyirler. Gecenin öfkesi hadi. Anda savaş başlamadı mı? Bir daha ayı alalım. Hadi ayı, hadi ayı, hadi ayı, hadi, hadi, hadi. Hadi gecenin öfkesi gel. Sen ayıyı mı destekliyorsun lan? Oğlum bak. Tamam. Ee, galiba Backrooms'a yolladım. Gecenin öfkesi hadi haydi haydi. Hadi bastır gecenin öfke. Lan sağa düştüm. Hayır. Beni buradan alın. Beni buradan alın. Savaş başlıyor. Hı? E, titremedi bu. Göbek saldırısı. Lan adamın göbeği kalkan gibi. Hasan almıyor bir de vurabiliyor bunu. O zaman kafaya vurdum. Dur. Pokemon musun? Enerji beam mi atacaksın? Solar beam mi atacaksın? Ne oluyor anasını? Oh. Lan. Hayatta kaldım. Lan sağ dışına çıkmışım ya. Niye kovuldum ben? Pusuya geçme zaman. Savaş performansınızı başkanımız çok beğenmedi. Patronumuz daha doğrusu. O yüzden kovuldunuz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Başka meslek kaldı mı? Bakayım. Lan ne oluyor? Bir meslek daha kalmıştı. Ne? Yok ya. Boş ver, boş ver. Başka bir taneye geçeyim. Meslek kalmamış lan. Bir tane kalmış. Onu güvenlik çalışanı. Ben böyle hiç. Güvenlik çalışanı olamam. Diğeri hiç olamam da. Güvenlik çalışanında sorun yaşadım. Ben güvenlik çalışanını boş ver. Boş ver, boş ver. Ofis çalışanı. Avukat mı? Oğlum ofis nerede anladın?
Ha ben evde çalışıyormuşuz ya. Ben de ne ofis diyorum. Ofis yok zaten burada. Ofis yapacak yer yok. Benim bilgisayar nerede? Bilgisayarımı koyayım. Gerek yok mu? Bilgisayarım yok o zaman. Ne yapacağım? Neyse çalışalım, bir şey olmaz. Sen patron. Şu on bin T L'yi birisinin hesabına aktarman gerekiyor. Al. Deş diye. Tabii efendim. Ne oluyor lan? Dur. Hadi. Ben bari yumurta koyayım. Daha iyi göstereyim. İnternete çok. Oğlum ne yapacağım ya? Çok sıkıcı bir meslekmiş bu. Hey Ayı Bey. Şu parayı şu kişi hesabından alacaksınız. Sonra da belirli bir, bir kişi sizle görüşmek istiyor. Aktardım. Heh, aladı. Efendim ne oldu? Ne? Paranız mı alınmış? Ne, ne yapayım ben? Yani ne yapabilirim? Siz avukat, avukatım evet. Bir miktar paranız bulunmuyor mu? Ne demek istiyorsunuz? Abi ne demek istiyorsunuz anlamıyorum. He. Şey mi demek istediniz? Ya ne anlatıyorsun sen be? Çıkıyorum işten ya. Bu işten de çıkacağım. Bu sefer ben çıkacağım he. Ne? Sen mi işten çıkacaksın? Hayır, çıkmayacaksın. Ben seni işten çıkaracağım. Gel lan buraya. Kapıyı aç. Kovuldun. Lan, lan gel bakayım, yanağına bir şey değdireceğim. Tutuyor. Aa, bizimkiden çağırıyor. Meslek olarak ne buldun? Avukat mı? Yoksa em, bilim adamı mı? Bilim adamı olmak için de neyse.
Hani sonunda bir meslek buldun mu? Evet. Hiçbir meslek buldum. <laughs> Ne? Lan senin sanki mesleğin var. Tahmin etmeliydik. Ya senin ben. Ee, üzgünüm.